Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz yarın sınavımız var. Ve ben de bir video çekmek istedim. Yani ben de sınava gireceğim sonuçta. Herkes hocam dese de tabii ben de size öyle hitap ediyorum ama ben de sizin gibi o öğrencilerden biriyim. Ne anlatmak istiyorum size? Yani baştan beri nasıl çalıştıysam hepsini sizinle paylaştım. Yani ne eksik ne fazla. Çıkartabildiğim kadar bütün soruları çıkarttım. Yani onlar bir yerden kopya çekip de yaptığım şeyler değildi. Yani değiştirip döndürüp yazdığım sorular olabilir. Onun haricinde işte hocalarımızın bunlar önemli, bunlar çıkabilir dedikleri noktaları soruya çevirdim. Yani ben de oralardan çalıştım. Sizinle paylaşmak istedim. Yani kanalı ne zaman aktif hale getirdiysem aslında ben de o zaman çalışmaya başladım. Çünkü daha öncesinde bir mecburiyetim vardı. Yani çalışmak zorundaydım. Farklı bir evde kalıyorum. Ailemle yaşamıyorum. Tabii kiramı kendim ödemek zorundayım. Bundan dolayı sınava geç başladım. Elimden geleni yapmaya çalıştım. Yapabildiğimi düşünüyorum. Kendime güveniyorum. Yani içim rahat. Allah'a çok şükür sonuna kadar geldim. Yani mola verdiğim zamanlar oldu. Artık çok bunaldım dediğim zamanlar oldu. İlla ki herkesin olmuştur. Yani ara ara kendime izin verdim. Bugün çalışmayacağım dedim. Ama bazen de işte bugün çok zorlamalıyım diyerek de çalıştığım zamanlar oldu. Yani bir şeyler yaptım. Vicdanım rahat olsun istedim. Sonuna kadar gideyim dedim. Ne kadar zaman varsa fark etmez yani sonuçta onu kullanabilmek de bizim elimizde. Bu şekilde düşünerek hareket ettim. Zaten yeni mezun oldum. İlk senem. Atanmayı gerçekten çok istiyorum. Hiç kaybım olmasın çok istiyorum tabii ki. Ama şöyle bir şey de var ki hani sınav bizim hayatımızın tamamı değil. Yani ben de bunu kendime öğretmeye çalışıyorum. Daha doğrusu hala da öğretmeye çalışıyorum. Kabul etmeye çalışıyorum yani. Beni de çok yıprattı çünkü bunu düşünmek. İşte kazanamazsam ne olacak? İşte annemlere ne söyleyeceğim? Bir sene boşa gitti. Bir daha bu fırsat elime geçmeyecek. Belki annemlerin yanına dönmek zorunda kalacağım. Dönmek zorunda kaldığımda pek mümkün olmayacak orada ders çalışmam falan diye bunları çok düşündüm. Çok üzdüm kendimi. Ama bu şekilde sınava girersem benim verdiğim emeklerim de boşa gidecek. Bunun farkına vardım yani. Bu sene olmayabilir. Yapacak bir şey yok yani. Zaten hep hayırlısıysa olsun diye dua ediyorum. Hayırsızsa atanmayayım yani, mutsuz olacaksam, yani şu an olduğum durumdan daha kötü bir duruma düşeceksem atanmayayım diyorum. Yani benim için hayırlısı neyse, nasıl mutlu olacaksam o meslekte çalışayım diyorum.
O şekilde dua ediyorum. Hepimiz için dua ediyorum. Yıllardır bekleyen arkadaşlar için dua ediyorum. Yani çok dua ettim. Hem çalıştım hem dua ettim. Yani hepsini tam yaptığımı düşünüyorum. İşte o şekilde. İnşallah da öyledir gerçekten. Dediğim gibi ne çalıştıysam sizinle paylaşmaya gayret gösterdim. Hepsini yazdım. Hala yazıyorum. Yazmaya devam ediyorum. Bu süreçte sinirlerimi çok bozan insanlar oldu. İlk defa böyle bir işte YouTube işine giriştim ve tabii ki bu eleştirilerle de ilk defa karşılaşıyorum sonuçta. Hayatım boyunca böyle bir şeyle karşılaşmadım. Öyle olunca daha çok sinir oluyorsun ilk defa gördüğüm bir şeyde. Cevap vermek istiyorsun. Yani altında kalmamak istiyorsun. Çünkü ben doğru bir şey yaptığıma inanıyorum. Yanlış yapıyorsam da ben yılların öğretmeni değilim. Yılların akademisyeni değilim. Bir birikimim yok yani. Daha yeni çalışmaya başlamışım. İlk defa çalışıyorum. Çalıştığım bütün her şeyi atmaya çalışıyorum. Sizinle paylaşmaya gayret gösteriyorum. Bu da kötü niyetimden değil yani. Kötü niyetli bir insan olsam ben neden kendi çalıştığımı paylaşayım? Elimden geldiği kadar soru yazdım, bir şeyler yaptım. Anketler oluşturdum, videolar hazırladım. O şekilde, ama bunu baltalamaya çalışan çok fazla insan oldu tabii ki. İşte beceremiyorsun sen, bunları yapamıyorsun sen, yanlış yapıyorsun sürekli, bu işi bırak, işte kendini hoca zannediyorsun falan. Öyle bir şey yok. Öyle bir şeyin olmadığını zaten bir senedir benimle beraber giden arkadaşlar da biliyorlar yani. Ben de sınava çalışan bir öğrenciyim. Elimden gelen bütün gayreti gösterdim. Ve yani bu kanalda beni çok seven insanların olduğunu biliyorum. Yorumlarda okuyorum. Onlar da beni çok mutlu ediyorlar zaten. Baltalamaya çalışan insanlar da böylelikle amaçlarına ulaşamamış oluyorlar. Yani vazgeçmedim. Sonuna kadar geldim yani bu işin. O şekilde yanlış da yapsam doğru da yapsam devam ettim. Yanlışlarımı hep düzelttim. Ve pişman değilim yani. Bu sene kazanamazsam da seneye yine benimle beraber ders çalışacak arkadaşlar gelecektir. Bu şekilde yani bitmeyecek benim için. Sonuçta 7-8 yıl çalışıp atanamayan insanlar var ama daha sonrasında yine nasip oluyor, atanıyorlar yani. Demek ki vazgeçmiyorlar. Ben de vazgeçmeyi düşünmüyorum. Atanamazsam normal bir işte çalışırım. Hayatımı sürdürmeye gayret gösteririm. Daha sonrasında yine dersime çalışırım. Ama bir şekilde eninde sonunda emeklerimin karşılığını alacağımı düşünüyorum. Ve yani hani annem babam ne der diye bile düşünmüyorum. Çünkü zaten anne babanın insanın yani çocuğunun yanında olması lazım. Ki hani anne babamız önemliyken sadece bizim için etraftaki insanların işte sürekli arayacaklar, soracaklar. Bu sene sen ders çalışıyordun, ne yaptın, ne ettin? Ha, koca da bulamadın, atanamadın da gibisinden lafları da oluyor mesela etrafımızdaki insanlara.
Yıllardır atanamayanlara ya da işte bunların hiçbirini beceremedin diyerek dışlamaya çalışan bir sürü insan var. Bu insanlar genelde kendileri de bir şey bilmeyerek etrafa suç atmaya çalışan insanlar oluyor. Yani çok fazla varlar. Çenelerini büzemiyoruz. O yüzden bunları düşünerek sınava girmemeliyiz. Kesinlikle yani önemli olan burada biziz yani. Yani özne biziz. Konuşamadım. O şekilde düşünüyorum ben. Yani bu zaten bizim için zorlu bir süreçti. Bir sürü işte stres altındayken, kaygı taşıyorken bir de başkalarını düşünmek saçmalık bence. Sınava zihnimizi boşaltarak gitmek bence en mantıklısı. Yani bütün bu kötü olaylardan, kötü düşüncelerden arınarak, pozitif şeyler düşünerek sınava girmek en mantıklısı. Ben bunu düşünüyorum yani. Kaygıyı nasıl en aza indirebiliriz? Mesela bugün son gün, yarın sınavımız var. Bugün ben artık hani zihnime farklı bir bilgi almamaya çalışıyorum. Yani son dakika ne öğrenirsem kârdır diye düşünmüyorum. Çünkü bu beni daha çok strese sokuyor. Neden? Çünkü okuyorum, o bilgiyi okuyorum, arkasından başka bir bilgi geliyor, onu da okumak zorunda kalıyorum ve sadece bir ders yok, birden çok ders var. Her şeyi beynimize sığdıramıyoruz. Böyle olunca o panik anıyla belki de şu anda okuduğumu da unutuyorum ve daha önce öğrendiklerimi de karıştıracağım. Yani böyle düşünüyorum ve son gün bence sınava çalışmamalıyız. Artık yani zaten belli bir emek verdik. Verdiğimiz için bu emeğin karşılığını almayı beklemeliyiz. Kendimize güvenme zamanı bence artık. Yani ben elimden geleni yaptım. Daha fazlası ne yapabilirim? Tevekkülümü de yapıyorum. Duamı da ediyorum yani. Tamamladığımı düşünüyorum artık. O yüzden daha fazla zorlamanın anlamı yok. Beyni yormanın anlamı yok. Bence bugün bizi mutlu eden ne varsa onu yapalım. Beynimizi boşaltalım, yani rahatlatalım. Son dakika sıkıştırmayalım. Daha sonrasında akşam erken uyumaya gayret göstermeyelim. Normalde saat kaçta uyuyorsak o zaman yatağa girelim ki zaten erken uyumaya çalışırsak o saate kadar yine dönüp duracağız. Yatakla yorganla savaşacağız. Buna hiç gerek yok bence. Yani vücudu olduğundan daha farklı bir şekilde sokmayalım. Bunun haricinde sabah kahvaltı yaparken farklı bir şey yememeye gayret gösterelim. Yani her gün günlük ne yiyorsak o şekilde devam edelim. Farklı bir şey yapmayalım ki. Ben böyle düşünüyorum. Bir de şunu aydınlatayım şu konuda. Bir sene boyunca sizinle paylaştığım derslerden, sorulardan, çektiğim videolardan hiçbir şekilde para kazanmadım. Yani bilenler biliyordur, kısa videolardan zaten para kazanılmıyor.
Ya bu şekilde yani yorumlarda çok soran oldu kaç para kazanıyorsun diye. Ben hiç para kazanmıyorum. Kazanmadım yani. Bunu sizinle paylaşmak istediğim için yaptım. Bir sürü de arkadaş edindim kendime. Yüzünü görmediğim bir sürü bana çok yakın hissettiğim arkadaşım var. Ve ben bununla gerçekten çok mutluyum. Sınava girip çıktıktan sonra da ne olacağını bilmiyorum ama yani kendimizi üzmeye değmeyecek bence. Gerçekten sadece bir sınav olarak bakmamız gerekiyor. Çünkü hayatını buna adayıp daha sonrasında kötü sonuçlar doğurabilen insanlar da var. Bu hiç doğru bir şey değil. Bir sınav yüzünden hayatımızı heba etmek iyi bir şey değil gerçekten. Yani başka pencerelerden bakabiliriz olaylara. Bu şekilde yani bütün kötülüklerin içinde güzellikleri de görebiliriz diye düşünüyorum. Yarınki sınav için Allah yardımcımız olsun diyorum. Şimdiye kadar bana destek olan, yani benim yanımda olan bütün arkadaşlarıma, hiçbirinin yüzünü görmediğim halde benim yanımdaymış gibi hissettiğim bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Allah hepimizin yardımcısı olsun. İnşallah emeklerimizin karşılığını güzel güzel alırız. Dediğim gibi sınav kötü geçerse de ben seneye de buradayım. Beraber yine çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.